Öbür elinde de şeyi çekiyor, story'yi.
Sen kıskanıyorsun sanki. Güzel bir aşk var. Niye takdir etmiyorsun?
Hayatım hayır, yüz bak ben aşkı kıskanmam, ben aşkı her zaman.
Bak. Burada aşk var mı yok mu?
Peki ben sana soruyorum. Burada aşkı mı göstermeye çalışıyor, yüzüğü mü?
Yok ya, yüzükle teklif aldığını anlatmaya çalışıyor be aşkım.
Yani bilmiyorum ben
Evet evet Seren, burada
Yapma
ben
şimdi büyük bir aşk var.
Allah aşkına, bu kadar sert.
Bu arada sanırım o senin sorunu...
Sen seversin hadiseyi. Biz evet eleştiririz.
ben görgüsüzlüğü hiç sevmiyorum.
Çok da eleştiririz.
Ben görgüsüzlüğü sevmiyorum.
Ama hayatım görmedi.
Burada başka bir şey.
Evlenme teklifi daha önce görmedi ama.
Evet ya.
Nasıl ya? Hepimiz gördük.
Ya daha önce hiç evlenme teklifi görmedi ki.
Hepimiz I said yes yaz, yazdık ama hani yüzüğü göstermek hani tek taşı veyahut da bilmiyorum, bana bana basit geliyor böyle hareketler yani.
Bak bu bakış, bu bakışı.
Burada e, bunu
Çok şey anlatan bir bakış bu
Evet.
peki bu bakışı bu bakışı çeken kim?
Arto. Se, şey kendisi çekiyor diğer eliyle.
Kendisi çekiyor. Kendisi çekiyor. Yani çektiğini bilerek değil mi bu hareketler? Onu soruyorum size. Çektiğini bilerek bu hareketler ve e, elini de böyle yaparak yüzüğü gösteriyor.
Hmm.
Yani ben bu fotoğrafta eline gidiyor benim gözüm yani.
Aşkım
O yüzden
Senin soruna da cevap vereyim.
sen sen böyle romantizmi pek bilmiyorsun ya. Ondan olabilir.
ben vallahi çok iyi biliyorum da ben belki de çok iyi bildiğim için bu bana çok sahte geliyor.
Yok, romantizm bilmeyen benim.
Yani ben romantizmi ve o aşkı çok iyi bildiğim için aşık olduğumda neler yapar. Hani yüzüğü göstermeye çalışır, çalışacağım ama hani mesela çocuğun suratını tutarım falan hani böyle ama yani burada yüzük gösteriliyor.
Ama ilk defa evlilik belki teklifi alıyor. Yani bu, bunu ne bileyim, hakkını yemeyelim bu karede diyorum.
Ya bu çok bu çok güzel bir kare tabii de e, Seren gibi eleştirenler de oldu. Sıvazlama ile teklif mi kabul edilir diyenler de oldu. Bana tabii beni hiç ben, ben sadece Mehmet'in ona nasıl baktığına baktım.